Selamünaleyküm arkadaşlar. Başından bir hikaye geçen bir dostum şöyle anlatıyor. Yaklaşık yirmi yıl kadar önceydi. Namaz kılmak için mahallemizdeki camiye giderdik. Camimizin imamı da Şeyh Hadi isimli mahalleli tarafından sayılıp sevilen ve güvenilen bir zattı kendisi. Günlerden bir gün akşam namazı kılmak üzere camiye biraz erken gitmiştim. Abdest almak için aşağı kattaki abdesthaneye indim. Tuvaletlerin boşalmasını beklerken kapılardan biri açıldı. İmam Şeyh Hadi dışarı çıktı. Selamlaşıp hal hatır sorduktan sonra imamın abdest almadan yukarı çıktığını fark ettim. Çok şaşırmıştım. Tuhaf gelmişti bana. Başka da abdest alacak yer olmadığına göre hoca nerede abdest alacak diye merak ederek takip ettim. Hocanın abdest almadan direkt camiye girip mihraba yöneldiğini gördüm. Ezan ve kameti okuyup namaz kıldırmaya başladı ve arkasında saf tutanlar da ona uyarak tekbir getirip saf bağladılar. Ben ise yerimde donup kalmıştım. Hemen koşup senelerdir ahbaplığımız olan Hacı Ali Efendi'nin yanına gidip bir bir şahit olduklarımı anlattım. Bana tam güveni olan Hacı Ali de şaşkınlık içinde, madem hoca abdestsiz namaz kıldırıyor, o halde biz de münferit kılarız dedi. Derken bu olay mahalledeki insanlar arasında bir anda yayıldı. Ben de arkadaşlarım Şeyh Hadi'nin abdestsiz namaz kıldırdığını herkese anlattık. Böylece cami cemaati dağıldı. Artık kimse onun arkasında namaz kılmıyordu. Dolayısıyla bu olay onun itibarını da sarstı. Ailesiyle de arası açıldı. Eşi onu terk etti, çocukları da onu dışladılar. O da imamlığı bırakarak şehri terk etmek zorunda kaldı. Hatta bazıları hakkında dedikodular çıkartıp aslında Müslüman olmadığı, casusluk yaptığı, ecnebi olduğu vesaire konuşmaya başladılar. Ve bir daha ondan haber alamadık. Yüce Allah'ın adaleti iki sene sonra Umre'ye gitmek nasip oldu. Orada hava şartlarından dolayı bir hayli hastalandım. Memleketime döndükten sonra doktora gittim. Hap ve iğne yazdı. Ertesi günü abdest alıp namaz kılmak üzere camiye giderken yol üzerindeki kliniğe uğrayıp o günkü iğnemi yaptırdım.
Henüz ezan okunmamıştı. Tuvalete gidip iğne yeri kanamış mı diye bakmayı düşündüm. Tam tuvaletten çıkıyordum ki aklıma Şeyh Hadi geldi. Birden gözlerim karardı. Dünya sanki başıma yıkılır gibi olmuştu. Yoksa Şeyh Hadi de benim gibi iğne yerini yıkamak için mi tuvalete girmişti? Yani adamcağız abdestli miydi? Aklım durmuştu. Sabaha kadar uyuyamadım. O gece cahil ben ve benden daha cahil dindar arkadaşlarım nasıl olmuştu da bilmeden, anlamadan, araştırmadan, sormadan ve yüzleşmeden güya Allah rızası için bir iş yaptığımızı düşünüyorduk. Şeyh Hadi'nin haysiyetiyle oynamış, itibarını beş paralık etmiş, evini yıkmış, eşinin, çocuklarının bile onu terk edip dışlamasına yol açmıştık. Ertesi sabah onu aramaya başladım. Çarşıda Hacı Ahmet isimli bir zat onu tanıyor ve biliyor dediler. Hemen yanına gittim. Nur yüzlü simasıyla beni karşıladı. Sorduğumda da şöyle cevap verdi. İki sene önce Hadi Efendi bana gelerek çok üzgün ve dertli bir vaziyette oturdu. Ne oldu deyince de şöyle anlattı. Yaptırdığım iğnenin yerini yıkamak için tuvalete girmiştim. Abdest bozmamıştım. Ama birileri bana hiç sormadan abdestsiz namaz kıldırıyor diye iftira ettiler. Cemaat de buna kanıp beni dışladılar. Bana neler yapıldığına şahit ol diye bunları anlatıyorum. Bu şehri terk ediyorum. Irak tarafına gideceğim dedim. Ve gitti. Bir daha da onu görmedim. Allah'ım ben ne halt etmişim diye kafama dank etti. Hüngür hüngür ağladım. Tam yirmi yıl Irak'a gidip gelenlere onu sordum. Ama Şeyh Hadi'den hiçbir haber olamadım. Kime sordum soruşturdumsa Şeyh Hadi'den hiçbir haber alamadım. Çok hasta olsam da Şeyh Hadi'yi bulabilecek, helalleşebilecek biri değildim. Evet dostlar, sevgili dostlar, duyduklarımız ya da gördüklerimiz doğru olsa dahi aslı bambaşka olabilir. Bir kişi ya da bir olay hakkında gerçeği tümüyle bilmeden bir kanaate varmak, yorum yapmak zulümdür.
Hakikati bilmek için bırakın bize bir başkası tarafından söyleneni, kendi gözümüzle gördüğümüz, kulağımızla duyduğumuzu dahi bizzat o şahısla konuşup tahkik etmek zorundayız. İşte vebali bu kadar çok ağırdır. Abdestsiz namaz kıldıran imamın hikayesi işte böyle. Umarım ders çıkarabilmişizdir ki inşallah da çıkartırız. Temennim odur. Sevgi ve muhabbetlerimle.